Come on, dümdüz geliyorsun. Harikasın sen. Bittik biz sana. Süper.
Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Görünmezlik falan alacak chat. Ama görünmezlik baba burada burada burada. Bak, gördün mü? <laughs> Al. Nereye gidiyorsun? Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bakmayın şu an yüzümün güldüğüne. Bakmayın şu an böyle mutlu olduğuma. Bugün çok berbat bir challenge'ımız var. Yine çok sıkıntılı bir challenge'ımız var. Arkadaşlar bugün sadece ama sadece şuradaki süngerler ile yol yapacağız arkadaşlar.
Vay babayın.
Sadece süngerle yol yapacağım. Neden bilmiyorum ama sadece süngerle yol yapasım var. Ben bunu alışkanlıktan aldım. <laughs> Yoksa almazdım. Neyse hadi bakalım başlıyoruz. 4 tane aldık. Şimdi oldu 8. Abi bayağı bir sağlam olacak bu arada. Baksanıza 8 tane hemen aldık bile. Hop. İyi. Ben süngerleri üst üste koyamıyor muyum? Süngerleri ben üst üste koyamıyor muyum? Bana bu info gelmedi çünkü. Nasıl oldu o işler, ben şu işi anlamadım. Aman diyeyim, bunun mekaniği inşallah öyle değildir. Yapabiliyoruzdur umarım. Yapabiliyormuşuz, tamamdır. Ben daha demin ne yapamadım? Benim beceriksizliğimmiş, evet. Onu şu anda anladım, evet, anlıyorum.
Anlıyorum.
Ben böyle dörder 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 alacağım, ondan sonra abi daha komşum bitirdikten sonra. Aa, ben niye oraya gidiyorum ki? Ben de lamba yandı şu anda. Kafamda lamba yandı kafamda. Tamam. Orayı boş verelim biz. Şeye gidelim, Diamond'a gidelim, Diamond'a. Neden biliyor musunuz? Çünkü koruma keskinliği hızı falan basmamız lazım. Yanında komşum yok zaten şu anda. Eyvahlar olsun ya, ben bu challenge'ı da yaparsam, bunda da oyunu kazanırsam gerçekten ama oha yağlık bir durum. Şimdi durun bakalım arkadaşlar. Bol bol altın lazım bize. 4 tane de buradan böyle getirdik. Seni de alalım. Seni de alalım. Gitme ne olur. Heh, tamam, aferin sana. Sen de gel. Sen de gel. Harika. Tamam, sen de geldin. Süpersin. Arkadaşlar şimdi buradan şu malzemeleri alıyoruz ve ardından hemen gidiyoruz Diamond'a doğru. Ne var? Aa, ateş topu alacağım bir de, dur. Düşman müşman gelirse şimdi. Düşman müşman gelirse atarık. Planlarımız, programlarımız umarım işler. Umarım oyunu kazanırız. Bu arada siz de videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videolarımızı paylaşmayı arkadaşlarınıza da bak böyle güzel bir kanal varmış. Gel sen de abone ol demeyi unutmayın. Herkes birer ikişer kankasına abone yaparsa zaten of. Şu anda kanal 100 bine doğru uçar. Geldik abi, buradan da böyle yaptık. Ben şaka maka var ya, bu arada mide gideceğim ha birazdan. <laughs> Bir sürü altın harcadım şu anda, gerçekten harcadım altınlarla birlikte. Kendime set alabilirdim. Kendime set alabilirdim ama almıyorum. Neden? Çünkü alfa erkeklik bunu gerektirir.
Of erkek ya.
Challenge dediysek challenge. Şuradaki blokları da atalım. Şimdi o blokları kullandın. Videoyu kestiğin yerde o blokları kullandın. Bak yalan söyleme Erşen abi. Ya kardeşim biz challenge'larımızda asla kurgu yapmayız. Asla şey yapmayız. Vallahi speed bridge falan yapıyor öteki. 1, 2. Ben buraya geldim. 6 tane aldım mı? 8 tane aldım.
Sen çılgınsın. Süper oldu be. Koruma keskinliği bastın. İki tane daha çıkar şimdi oradan. Oy. İşte o zaman mükemmel olur. Arkadaşlar koruma 2 de yapacağım. Setimi metimi de alayım ben en iyisi şimdiden. Diyeceğim de burada 6 tane blok. Yeter mi ki buraya ya? Yetmez ama ben en azından bir şekilde gitmek istiyorum. Bana doğru gelmezsiniz umarım.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Umarım bana doğru gelmezsiniz. Aa, üçü de birbirine dalıyor. Bana baktı oradan. Ne geziyorsun lan sen burada öyle sessiz sessiz şeylerle de yol yapmış, süngerlerle de yol yapmış falan gibisinden. Bakıyor bana. Bana mı attın sen onu? Bir de zincir set alalım, tamam mı? Onu da aldık abi. Süper oldu. 14 tane bloğum var. Zincir setim var.
Ve sevgin de var.
Ve keyfim de gayet yerinde. Şu anda hemen ben bir de gidebilirim. Turuncuyla kırmızı birbirine dalıyor ama benim adım Eşo. Ben challenge'ları fısıldayan adamım lan. <laughs> Dur sakin. Herkes bir sakin olsun. Tam burayı da toparlayabilecek miyiz acaba? Toparlayabilecek miyim acaba ben buraları? Abi ne olur ben buraları alabileyim. O gelecek buraya ama aha iki şarttan aldım. Ya illaki kapışacağız öyle mi? İlla, illa kapışacağız yani öyle mi kardeşim? İllaki kapışıyoruz yani öyle mi? Hop hop. Ben buraları bir toparlayayım. Gideyim seni de ben bir kırayım. Seni ben bir kırayım ya. Sen akıllanmazsın çünkü. Seni biz bir kıralım ya. Sen çünkü belli ki bizi birazcık üzeceksin. Bizi kimse üzemez lan.
Yok ya.
<laughs> İşte bu setimi de upgrade'ledim. Altı elmayı da aldım. Ve birazcık da ne yapayım, blok alayım tabii ki de arkadaşlar. Ben bu şekilde oyunu kazanır mıyım? Vallahi kazanabilme ihtimalim var ha. Ben bunu bir içeyim. Ben burayı bir toplayayım. Ondan sonra bakarız keyfimize. Buralara getir abi. Buralara getir. Sen buraları aldıktan sonra hemen base'e döneceksin Erşen. Hemen base'e döneceksin Erşen. Ya da onu base'e döndüreceksin ya. Ya da onu base'e döndüreceksin ya Erşen'cim. Ya da onu base'e döndüreceksin. Bu kadar kolay. İşte bu be. Yes. Hadi bakalım sevgili kardeşlerim, ikinci partımızla karşınızdayım ve ilk partı başardık. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın aşağıda da yazıyorlar. Sarı abi kölenin video demiş. Sarı kölenin video mu? Niye? <laughs> Niye? He, yan tarafta olduğu için vurabilme ihtimali var adamın. Doğru doğru, şimdi aklıma geldi benim. Birbirlerine vurabilirler onlar. Ben de buradan gideyim Diamond'a. Komşuma gitmek şu an mantıksız. Komşum bana gelirse kapışmaya çalışırım. En azından daha tatlı olur bizim için. Süngerlerle yol yapıyoruz. Süngerlerle bedi de kapatalım istiyorsanız arkadaşlar. Kardeşlerim haydi. İlk partı kazandık. İlk partta nasıl kazandık ben bilmiyorum yani. <laughs> Onu nasıl yaptığımızın hiçbir infosu falan yok bende. Vallahi turuncu da oradan pek fazla hareketlenmedi. Oradan da bize bakıyor sadece. Süngerlerle sadece yol yap Erşen abi. Sadece süngerlerle oyna Erşen abi. Oynayayım abim, oynayayım da.
Yani bu çok mantıksız ama olsundu. Şimdi anlarlar zaten birazdan. Süngerlerle yol yapılıyor. Bunu kim yapsa yapsa sonuçta kim yapar? Erşen abi <laughs> diye böyle direkt lamba yanıyor. He Erşen abi diye. <laughs> He anladım diye.
Anlayamazsınız.
Direkt oradan jeton yanıyor. Bunu böyle yaptık. Şunu da şöyle getirdik abi. Hadi başlıyoruz. Aa, hala gelmedi bana. İnanamıyorum sana. 1, 2, 3, 4. Ben keskinliği korumaya bastıktan sonra o zaman göreceksiniz. Baya tatlı olacağız bu arada. Yan taraftaki komşum acaba kime gitti? Birazcık böyle kill oranı düşük bir
Look at this dude. <laughs> No, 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 no. <laughs>
video olabilir. He? Sen kapatıyorsun, süpersin. Harikasın be komşum. Alıştığımız komşu tipi. <laughs> Her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Hiç şaşmaz. 2, 3, 4. Aslında bir tane daha sünger alırsam ben komşuma gidebilirim. Ohohoho. Hem terakotayla kapatıyor hem de neyle kapatıyor? Tahtayla kapatıyor kardeşlerim. Ben buradan hemen birazcık daha alayım. Ateş topu da almam lazım tabii ki de. Şimdi ateş topu da şöyle yaptık. Bunu da böyle getirdik abi. Hala orada oturup bekliyorsun değil mi? Ben buradan buraya atlar mıyım? Atlarım inşallah. <laughs> Umarım atlayabilirim. 6 tane almışız. Çünkü bunun ziyan olmasını istemem. Atladım vallahi. Tamamdır, birazcık daha. Hoppa. Şimdi koruma keskinlik. Koruma keskinlik. Çok da güzel olduk. Şimdi arkadaşlar buradan yan tarafa doğru gidemeyiz. Bizim buradan mid'e gitmemiz lazım. Yan taraftaki komşum umarım bana gelir. Ben buradan şöyle bir gideyim. <laughs> Aa, geliyor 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 geliyor. Durun arkadaşlar. Komşum geliyor. İşte geliyor. Diri diri. İşte gel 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 gel. İşte geliyor. Diri di gel. Come on. Come on. Come on. Dümdüz geliyorsun. Harikasın sen. Bittik biz sana. Süper.
Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Nereye geliyor diye sorabilir miyim? <laughs> Nereye geldiğini sorabilir miyim sayın beyefendi? Şuradan bu ateş topunu atsam. Bunu böyle açsam. Açmadan önce sizi bir kessem. Sonra şöyle bir yapsam. Gelsem buradan böyle bir yapsam. Ve ardından şöyle bir gelsem mi acaba? Nasılsınız? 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 Yes! İşte bu sünger. 21 tane daha süngerim var. El alemin diamond'ına gitsem daha mı tatlı olur? Yoksa mide gibi gitsem daha tatlı olur? Bilemedim. Sadece süngerlerle yol yapacağım için şu an bunları atmam gerektiğinin farkındayım. Bunu alıyoruz. Sonra hemen geliyoruz. 2 tane ateş topu alıyoruz. Bunları böyle getirdin. Birazcık daha sünger alacağız tabii ki de arkadaşlar. Harika. 33 tane süngerle mide gidiyoruz. İşi biz bir garantiye alalım. Düşme müşme olasılıklarımızı bir sıfıra kadar bir indirelim abi. Pahalı da yani. Alamıyorsun da öyle kolay kolay. Ay yeşil toplamış buraları. Yeşil ama iyi toplayamamış sanırsam. Toplamış dönmüş. Arkamdan gelme olasılığı da var ha bu arada yeşilin. Yok tamam, yeşil buralara yolları da yapmış güzel. Ben zincir seti geçici olarak almıştım zaten. Hayır oraya keşke onu koymasaydım ya. Abi pahalı çünkü hemen böyle bir harcamamalıyız. Bu elimizde bulunan süngerlerimizi hemen. Buradan böyle geldik.
Böyle de aldık abi. Güzel de oldu. Şimdi gelelim hemen bir korumamızı yapalım. Aynı zamanda biz ne yapacağız? Koruma 2 artı diamond set alacağız şu anda. Evet. Koruma 2 artı diamond seti alıyorsun babali. Getiriyorsun hemen bir tane de buradan. Şunları da böyle yaptın. Harika oldu. Yan komşuma gideyim. Birazcık daha malzeme alayım abi. Aç gözlülük. <laughs> Tabii ki de yani dostlar. Aa, ikimiz kalmışız yeşille birlikte. Anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum. Evet. Geri döndü. Yes. İşte bu be. 37 tane ben buradan bunu yapar mıyım? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Geldik işte, süper. Süper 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 süper. İşte bu bizim bridge'imiz. Süper oldu şimdi ne oldu? 16 tane aldık. Koruma 4 de olabiliriz chat. Harika. Ama Ender Pearl'ümüz falan yok ya. O da şimdi ateş topu alabilir bana gıcıklığına. Şuna geldim, koruma 3 oldum. Geldim buradan böyle yaptım abi. Ondan sonra bunları da bu şekilde yaptım. Bu şekilde bu şekilde yaptım. Böyle de aldım ama 5 tane de ondan kaldı şimdi bize. Aa, buraları toplamış. Görünmezlik falan alacak o. Eyvahlar olsun chat. 10 tane daha şu anda elimizde süngerimiz var. Ve son base'imizdeyiz arkadaşlar. Ben o base'i alır mıyım? İnşallah alırım. Şu an ben ateş topuyla aldı o. Aldı o. Aldı o. Alamadı o. Tamamdır. Koruma 4. Tamam. Ender Pearl. Şimdi buradan süper oldu. Bunu da böyle aldın. Çok güzel. Ha, geliyor geliyor geliyor. Tamam, biz fırınımızda duralım o zaman. Görünmezlik falan alacak chat. Ama görünmezlik baba burada burada burada. Bak, gördün mü? <laughs> Al. Nereye gidiyorsun? Öf, Ender Pearl'ün gelişe bak be. Helal olsun lan sana. <laughs> Ben burada dururum ki. Gel. Buyur bakalım. Al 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 al. <laughs> Ne oluyor lan? Oy. Oy. Oy oy. Oy oy. Makrosun belli ediyorsun diyor. Makroyu belli ediyor muyum? Efendim? Efendim duyamadım. Efendim duyamadım. Bir daha söyle. Efendim duyamadım. Efendim duyamadım kanka. Efendim duyamadım. Neye gerçek misin abi diyor. Tabii ki de gerçeğim. Hem de süngerli yol yapan bir eşen. <laughs> R'yi söyleyemedim. Erşen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Like atıp abone olup bildirimleri açarsanız, bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. Hoşçakalın ve bay bay.